Bakın kirpimiz havuza düşmüş, kaç günden beri susuz ve aç kalmış.
Çiftlikköy ilçesine bağlı beş yüz Evler Mahalle Muhtarı Ergün Tanrıkulu, kullanmadığı yüzme havuzunun içinde mahsur kalmış bir kirpi buldu. İlçedeki içi boş olan havuzda aç ve susuz kalan kirpiyi kurtaran Tanrıkulu, hayvana elleriyle su içirdi. Muhtar, sıcaktan etkilenen kirpinin üzerine su dökerek serinletti. Bir süre sonra kendine gelen kirpi, ardından bölgeden uzaklaştı. Muhtarın, sosyal medya hesabından yayınladığı görüntüler ise büyük beğeni topladı.
Bakın kirpimiz havuza düşmüş, kaç günden beri susuz ve aç kalmış. Şu anda suyunu içiyor ve hayvanı serinletmeye çalışıyor.